Şimdi size sarhoş halimde erkek kankanı nasıl öptüğümü anlatacağım. Alkol şişede durduğu gibi durmuyor.
Ağzınızla değil, totonuzla içiyorsanız içmeyin.
<laughs> Ben hatırlamasam da her içtiğimde kıçım başım ayrı oynuyormuş. Bir gün kızlı erkekli karışık Kadıköy'de bir bara gittik. Ben de bir raddeden sonra ekran karardı. Ertesi gün kardom, Allah'ım bir de kardom yazmış. Veli'nin evinde uyandım. Herkes benimle daşşak geçiyor. Diyorlar ki oğlum sen sakın bir daha içme. Vücuduna bir damla alkol girse ırz düşmanına dönüşüyorsun. <laughs> Senin önünde eğilmeye korkuyoruz. Video çekmiş şerefsizler. Ben kendimi kaybettikten sonra kardeşim seni çok seviyorum deyip Veli'nin dudaklarına yapışmışım. Öyle bir üç saniye kalmışız. Ortamdaki herkes videoyu almış.
Neden üç saniye boyunca ayrılmadı diyor.
<laughs> Lan hadi ben sarhoşum. Sen niye beni itmedin? Bıç demiş.
Ömer de kankasından şüpheleniyor. <laughs>
Aradan üç yıl geçti. Veli bana hala kocacım diye sesleniyor. Biraz işkillenmiyorum da değil yani demiş.